Merhabalar.
Merhaba.
Biz yine yollara düştük. Yılı kapatmadan son birkaç kamp daha yapalım istedik. Şimdi gideceğimiz yerin konum bilgisini vermek istemiyoruz. Çünkü burası bize özel bir yer olsun istiyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bence yerimiz güzel oldu. Ne diyorsun?
Bence de tamam burası.
Haydi yükleyelim.
Kapat gidelim hadi.
Kapat ne olur. <laughs> Ben üşüdüm.
Üşüdün mü?
Evet.
Ne yapacağız?
Şapkamı takayım. Güneş olduğuna bakma aşkım, soğuk. 3, 2. Bir tur mu çevireceğiz? Yo.
Baca burada olacak, kapı burada oluyor o zaman. Kapı nerede olsun dedin sen? Şöyle çevireceğiz.
Şimdi gene aynı şekilde. Birimiz tutsun birimiz yapsın.
Bir kompresör almıştık. Şimdi bir onu deneyelim dedik. Umarım yetişir. Üstten geçirsen daha mantıklı gibi aşkım.
Yetişiyor her türlü.
Tamam. Ben bunu tutayım.
Tut bunu da tut.
Yani başlıklarıyla olmadı. Bir de kendi pompamızın başlığıyla deneyelim dedik.
Ucunu al bakalım.
Bir umut veriyor gibi sanki. Hiç tamammış. Su inanılmaz çekilmiş ya. Normalde nereye kadar suydu aşkım?
Buraya kadar suydu ya.
Olduğumuz yere kadar.
Tabii tabii. Olduğumuz yere kadar suydu. Biz hatta şuradan böyle geçerdik, hatırla.
Evet, bizim patikamız burasıydı.
Buraya geldik. Şimdi çadırı kurduğumuz yeri göstersene mi?
Kaç metre var arada? Aynamı da yanımda götürdüm. Birkaç güzel fotoğraf çekilelim diye. Normalde odunumuz vardı ama baktım buradaki odunlar hep kuru. Bunlardan toplayayım istedim.
Canımın içi.
Efendim?
Bunun ne olduğunu bilebilir misin?
Hayvan mı var? Ayı mı takılmış buraya?
Bilmiyorum. Ama burada ayı izi görmüştük daha önce.
Evet. Ayı tüyü gibi aynı.
Seçebiliyor mu kamera?
Hı hı.
Buraya takılmış gitmiş.
<clears throat> Akşam gelmesin yanımıza.
Sanmıyorum ya. Gelirse de ateşimiz büyük zaten. Yaklaşmaz bize.
Burada zor bulunur aşkım zeytin. Bizim getirdiklerimiz mi bulduğumuz mu?
Kestilen yeri kokla. Değil mi?
Hayır. Pis geldi kokusu.
Allah Allah.
Evet. Ne kadar güzel olmuş ateş yerin.
Akşam rahat rahat otururuz.
Süper. O C kim?
Ne?
C kim?
Çamkerten'in C'si.
Okey, olur.
O zaman ben de şuraya bir yere masa kurayım mı?
Olur güzelim. Büyük masayı mı istersin, küçük masayı mı?
Büyük masayı kuralım. Alayım mı kafanı ha? Alayım mı?
Vallahi
Alayım mı?
<laughs> biraz ciddi geliyor. Eskiden buralar hep su olduğu için misina düşüyor her yerden, her yerden misina çıkıyor. Şu an senin normalinden kısık konuşuyorsun.
Hadi lan.
Bak nasıl çirkinleşti görüyorsunuz değil mi? Bu
Burası kesilecek.
çirkin yüzünü ortaya çıkartmak için yaptım.
Yüzümü çirkin mi buluyorsun? Kamerayı kapatayım, onu ben yapacağım sana.
Aa, hayır.
Hoş geldin. Ne istiyorsun? Bugün biraz kolaya kaçtık. Makarna yiyeceğiz. Oğuz tencerenin yerini ayarladı. Suyumuz kaynasın. Makarna deyip geçmeyelim ama çok güzel sos yapacağım yanına. Tereyağını bir eritebilir misin?
Azıcık tereyağı koy ya.
Sıvı yağ da girecek. Çok güzel bir parça aldık. Normalde 5 parçalı. Bir tanesini kullandık. Şimdi bir tane daha çıkartıyorum.
Tereyağın hazır.
Teşekkür ederim. Hemen alacağım. Domates sosla salçayı karıştırmıştım. Şimdi ondan bolca dökeceğim.
Sosun vurucu parçası kekik. Az önce yanlış söyledim. Kekik değil, vurucu parçası sarımsaktır. Bol bol atalım. Hem doğradım hem ezdim. Hadi gel bakalım.
Hazır mı?
Hazır.
Elim emrini kısıttık.
Romantik bir akşam yemeği oldu bence.
Gayet güzel oldu. Lezzetli mi?
Çok güzel olmuş. Ormana mı daldı o?
Gidiyor bak orada. Aldı şimdi.
Bence o tilkiydi.
Muhtemelen.
Bir de bizim etrafımızdan gezmesi yok mu?
Hazır mısın?
Hazırım. Şu tütme sorununu çözelim artık.
Yeteri kadar soğumadı ama. Dur, ben onu kaldırıp sana vereceğim.
Hayır hayır. Şöyle tutayım. Sen aşağıyla ilgilen.
Aşağı çıktı. Bir saniye. Tamam. Bir gel bakalım. Bıraksan ben yerleştireyim.
Yakma elini yeter.
Biraz döndürebildik.
Ufaktan bir denememiz lazım şimdi.
Odun mu atacaksın içine?
Ha, bir tüttüreyim şöyle.
Rahat ol aşkım, burası bende.
Odunlar mı yaş diye şüphelenmeye başladım.
Allah direkt çektik içeriye. Bununla deniyoruz.
Evet.
Öyle mi? Şuradan. Ben gidiyorum, kendine iyi bak.
Dikkat et. Yağmur yağmadan halledelim mi? İki boruyu bir yer değiştirelim. Olacak mı hiçbir fikrim yok ama. Sopanı aldın mı?
Hı hı.
Dışarıda sıcak olabilir, dikkat et. Geliyor mu sesim?
Evet. Çekeyim mi?
Çek.
Çıkartıyorum bunu.
Çıkart çıkart. Elinde tutma. Orayı açma, orayı açma.
Niye?
Gel hemen gel.
Geldim.
Ver o boruyu.
Doğru boruyu verdiğine emin misin?
Aynı boruyu geri verdim.
Tamam, şimdi oldu. Takayım mı?
Gel gel ver. Öldüm burada, ver. Her yeri bir açarak.
Kafanı çıkart da biraz nefes al dışarıda. Dışarı resmen karbondioksit fırlıyor.
İçeri berbat.
Bayılacaksın oğlum, çık. Gecenin 2.30'u. Dışarıda efsane bir yağmur ve aşırı bir rüzgar var. Sobamız söndü. Çok fazla içeri teptiği için besleyemedik. Sanırım bu gece arabada uyuyacağız. Herkese günaydın. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Biz dün gece fena yağmur ve rüzgara yakalandık. Sobamızın borusu sürekli kendini attı. Hiçbir şekilde sobayı yakamadık zaten. Çok fazla tüttü. İçerisi duman altı oldu. Tehlikeli olunca dedik ki arabaya gidelim, arabada uyuyalım. Geceyi arabada geçirdik. Avcılar geldi, tüfekler sıkıldı ama garip saçma bir geceydi. Kahvaltımızı yapıp çıkmayı planlıyoruz. Bu video biraz kısa olacak. Tekrardan iyi seyirler.
Aslında çok güzel yerdeydik de. Hala rüzgarlı. Üçü de pişirmeye çalışacağım.
3 tane mi kalmış?
Yok. Küçük olarak 3 tane var. Döküm ısınmaz sürecek zaten.
Kek yapacak mıyız?
Gideceğiz, gideceğiz. Tuz ocağı değil mi? Sence? Döktüm ama birazcık affet.
Hiç önemli değil.
Tuz attın emin misin?
Evet. Gece arabada yattığımız için soğuktan dişlerimi aşırı sıkmışım. O yüzden bütün çenem ağrıyordu. Oğuz'a da o yüzden yardım edemedim. Mecbur arabada bekliyorum. Bu kampı normalde 2 gece olarak planlamıştık. Ama kendimizde o gücü hissetmiyoruz çünkü her şey üst üste geldi. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Hoşça kalın.